Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef iki bin yirmi beş Türkiye'de on yedinci olarak ana kadroya giren yarışmacı bu akşam belli olacak ve ben de bu videoda bunu sizlerle paylaşmaya geldim. Destek için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. MasterChef'te dün akşam önceden de paylaştığımız ve favori gösterdiğimiz yarışmacılardan biri yani Hakan ana kadroya dahil olan yarışmacı oldu. Bu akşam yarışmacılar ilk turda patatesle kendi tabaklarını çıkarmaya çalışacaklar. İlk turdan pek fazla yarışmacının geçemeyeceğini düşünüyorum. Bence en fazla dört yarışmacı ikinci tura geçecektir. Bu dört yarışmacının da çok büyük ihtimalle İlhan, Merve, Aslı ve Gamze olabileceğini düşünüyorum. Erkeklerden pek fazla yarışmacının geçeceğini tahmin etmiyorum. İkinci tura geldiğimizde ise fragmanda izlediğimiz üzere birinci veya ikinci turda, sanırım orası birinci tur. Birinci turda yarışmacıların birinin tabağından çok fazla pul ve diğerinin tabağından kemik çıkıyor. İkinci turdaysa çoğu kişi şeflerin verdiği tabağı iyi yapamamış ve bence Asya mutfağından bir yemek gelmiş olabilir. İkinci turda sadece bir yarışmacı yemeği doğru yapıp çıkardığı için o bir yarışmacı direkt ana kadroya girecektir. Bu ismin de ben çok yüksek ihtimalle söyledim, bu dört yarışmacıdan biri olacağını düşünüyorum ki İlhan mutlaka yüzde doksan bu akşam veya yarın ana kadroya girecektir. Kızlardansa Merve, Aslı ve Gamze'yi söylemiştim. Eğer İlhan bugün kazanmazsa Merve, Aslı ve Gamze üçlüsünden biri alacaktır. Sizce bu dörtlüden hangisi almaya daha yakın? Kimler kazanır? Sizlerin favori yarışmacılarınız hangileri? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. İyi günler.